Arkadaşlar selamlar. Bugün ne 1 Ağustos. Bugün ne yapıyorduk? Kutlama yapacaktık. Sözde 300 dolarlar, 400 dolarlar falan kazanacağız diye bir ümit vardı içimizde. İnternette, orada burada fenomenlerde söylenen şeyler bunlardı. Fakat tabii ki gerçekler hiç onunla bir olmuyor. Acıdır. Çatırt diye haşırt diye geçirirler. Bize de öyle yapmışlar arkadaşlar. Bu Omnisea airdrop'unu anlatayım size nasıl claim edeceğinizi. Şimdi Discord kanalına giriyorsunuz. Burada announcement kısmı var. Oraya geldiğinizde şurada bakın zaten adamlar en aşağıdaki mesajlara gelin birkaç mesaj üstünde zaten şu an. Oraya geliyorsunuz. Şuna linke tıkladığınızda zaten otomatik açılıyor. Şurada aşağıda da bakın birazdan çıkacak. Ben şu an claim ettiğim için nothing to claim diyor. Sizde burası claim yazacak. Onu claim etmek için MetaMask'ınızdaki BSC ağına geçmeniz lazımmış. BSC ağına geçiyorsunuz. Tabii bir de fee kesiyor bunu claim ederken. Çok düşük bir ücret de olsa bakayım ne kadarmış. 0.06 centcik bir fee kesiyor. Yani mutlaka BSC ağına geçiyorsunuz ve içine birazcık BNB atıyorsunuz. Çok ufak da bir miktar olsa da bu BNB'yi atmanız lazım fee'yi ödemek için. Ödüyorsunuz. Sonra bakın ben claim ettim az önce. Geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 6800 tane dedikleri gibi göndermişler tokeni. Tabii kardeş okey. Gelmiş tokenler. Niye bunda bir hayal kırıklığı var? Anlatalım hayal kırıklığı ne arkadaşlar. Şimdi geliyorum, bunu nerede satabiliriz? PancakeSwap'ta. Şimdi PancakeSwap'tan da bağlıyorum. 6800 OSE tokeni şu an ne ediyor? 7.2 dolarcık. Normalde tabii bir testnetten 7 dolar, 10 dolar, 20 dolar falan fena değil yani. Bunların her birinden ayda 10 tane testnetten 100 dolar kazansak okey deriz zaten. Buna kimse itiraz etmez de bu testnetin özelinde hep açıklamalarda 300 dolar edecek, az kazanan var, şu var, bu var falan denmişti. Ama görüyorsunuz finalde şu an elimizdeki değeri 7.2 dolar. Bu dün gece 3'te açılmış herhalde, Allah ne verdiyse öyle bir satmışlar ki yani %100 yazıyor burada da %100'den çok daha fazla zaten. Bakın değeri 0.019'dan bir anda çat diye düşmüş. Ha bunu satanlar mı düşürdü yoksa projenin yapanlar mı arada kimse satmadan önce satmaya başladı da düşürdü bilemem. Bu klasik söylemlerdir. Dump'ı belki kendileri yapmıştır adamlar, bize de buradan sattırıyordur. Daha sonra belki yükselecektir falan filan. O yüzden şu anki ederine bakarsak 7-8 dolar arası bir şey diyecek. Birazcık ufak bir artmaya başlamış ama sanmıyorum bir cacık olacağından. Bu aralar en azından. Ben ne yapacağım? Bunu satmayacağım tabii ki 7 dolar için. Ben bunu tutacağım daha. Belki Bitcoin falan şöyle bir tekrar bir sene sonra falan artık bir yukarıya doğru bir zıpladığında ya da herkes sattıktan sonra tekrar bu bir ivmelenebilir, biraz daha gelebilir. Yani ben şimdilik bunu tutuyorum ama siz gelip PancakeSwap'tan da bu tokenleri claim ettikten sonra satabiliyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın, announcement kısmına geliyorsunuz. Omnisea'nin Discord'una.
Burada şuradaki linkten de tıkladığınızda claim edebiliyorsunuz. Ha, bunu da yapamazsanız aşağıya bir farklı yöntem daha koymuşlar, anlatmışlar. Buna bakarak da claim edebilirsiniz ama gerek yok. Direkt buradaki linkten edebiliyorsunuz, sorun yok. Zaten claim aşamasında başkaları da sorun yaşamış, bir ara site kapanmış, açılmış falan filan, sonra düzelttik diye mesajlar da atmışlar. O yüzden açıkçası yani biraz hayal kırıklığıyla birlikte yapacak da bir şey yok. Hatta şu an ben ulan biz buna bakmıştık bu kadar ediyordu falan demiştim. Bir girdim, price'ını sorgulayayım dedim. Son güncelleme sabah 7 mi oluyor? Ne zaman 10 saat önce yapılmış. 10 saat önceki fiyatı buymuş. Bakın ona yazıyorum şeyi. 6800 128 dolar ediyor. Yani ben zaten 300-400 dolarda değildim. 50-100 dolar arası bir şey bile kalsa Allah bereket versin derdik. Ha, buna da deriz tabii, 7-8 dolar da az para değil. Ama dediğim gibi ben tutacağım tokeni çünkü inanılmaz bir dump yemiş. Belki ileride artar. Biraz daha bir 30-40 dolarlara geldiğinde satarım. Ama bu satıp satmama sizin kararınızdır. Bunun da videosunu hemen çekeyim atayım. Dedim belki claim sayfası falan kapanır. Sonra tokenleriniz yanmasın. Bunu yapan varsa hemen acil koşsun. Claim'ini yapsın. En azından cüzdanına çeksin dursun. Satmak isteyen de dediğim gibi PancakeSwap'a gelip satabilir. Evet arkadaşlar. Neyse ki bir testnetin daha sonuna ulaştık. En azından bir token kazandık. Bir şeyler oldu. Zaten diğerleri de yavaş yavaş gelmeye başlar. Piyasaya çıktıkça bunların tokenleri büyük ihtimalle airdroplarımız da diğer testnetlerden de gelecektir. Başka bir şey var mı aklıma gelen? Kanala abone olmayı falan unutmayın. İşte bir şeyler yapın falan filan. Haydi görüşürüz.